Şöyle bir deneyelim bakalım. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Isparta. Güllerin içinden koşarak koşarak gel bana dediler. Ben de geldim. Kötü espride bir numara Ayhan Mortepe yeniden şakasını yaptı. Isparta'ya geldik. Isparta'da ne yenir videosu çekeceğiz. Geniş, böyle uzun uzun. Isparta ile ilgili sizden tavsiyeler istedim. Geldi. Dostlarıma sordum. İnternetten araştırdım. Sizin verdiğiniz tavsiyelerin yorumlarına baktım ve en doğru noktalara uğramak için başlıyoruz efendim. İki tane pideci öneriniz vardı. Birincisine geçiyorum. Uğur Pide. Başlıyoruz. Ve pidemiz hazır. Şu şekilde çıtır bir hamur, çıtır çıtır. Üzeri de bol kıymalı bir şeye dönüşüyor. Ustam, bu pidenin diğerlerinden farkı ne? Mesela etli ekmeğe de benziyor değil mi biraz?
Bizim usulü böyle abi. Kıymalı pidemizin özelliği bu.
Evet, Isparta'da bu şekilde yapılıyor.
Evet abi.
Şeye de benziyor ama. Konya'nın etli ekmeğine de benziyor biraz. Değil mi?
O Konya ekmeği biraz daha farklı. Usulü var onlarınki.
Hı hı.
Bizimki şu anda kıymalı pidemiz hazır vaziyette.
Evet, teşekkür ederim.
Tek kıymalı hazır.
Bu pide Isparta'da 80 lira ve burada detayları yazması hoşuma gitti. Bakın menüde ne yazıyor? 120 gram hamur, 90 gram kıyma, 60 gram sebze. Fiyatı da 80 lira. Bence teknik anlamda Konya'nın etli ekmeğine oldukça benziyor. Ben şu orta taraftan hepsini de şöyle koyayım. Geçen gün yabancı biri <clears throat> videonun altına demiş ki yediğiniz her yemeği de elle yiyorsunuz diye. Bazı yemeklerde <coughs> elle yenir. Şu öksürük geçmedi be. İç malzemesi sulu sulu ve yağ çok iyi. Dışı çıtır, incecik açılmış bir hamur. İç malzemesinde de et baskın. Oldukça iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Oldukça iddialı da. Yani öyle ortalama bir pide yemiyorum. Güzel pide yiyorum.
Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki iyi ki burayı bana önermişsiniz. Burada tek gördüğüm eksiği söyleyeyim mi? Domatesleri kabuklarıyla doğramışlar. Sadece bu. Onun dışında yağlılık, baharat, ekmeğin çıtırlığı falan 10 numara. Şimdi şunun tadını çıkaralım. Ardından bir sonraki dükkana doğru devam edeceğiz. Evet, tesisin üretimhanesine geçtik. Dana etlerimiz burada. Burada hem şiş köfte yapılıyor. Burdur şiş daha doğrusu. Hem pidenin etleri buradan çıkıyor. Hep dana kullanıyoruz değil mi bütün etlerde?
Evet, tane, evet, o tane.
Burada her şeyin reçetesi var. Az önce bahsetmişti bakın. 1 kiloda ne kadar tuz koyacaksın, ne kadar kıyma koyacaksın. Bu standart reçete önemli. Dolayısıyla hiçbir şeyde lezzet değişimi olmuyor. Sucuğun baharatına kadar, şiş köfteye kadar, Burdur şişe, daha doğrusu Isparta şişe kadar bütün oranlar belli. Böyle çıkıyor. Burada da arkadaşımız bu şey Isparta şişleri, hep Burdur diyeceğim. Çok da yakın birbirlerine bu şehirler. Isparta şişleri şu şekilde bakın gramajlanmış. Sadece ustaya eldivenle işlemek kalıyor.
Hepsi gramajlı.
Bu arada biz çekim için aşağı indiğimizde haberleri yoktu. Hep eldivenle. Yani şey değil, çekim için takılmış bir eldiven değil. Eldivencileri de burada alayım.
Evet.
Usta ama ben bir şey söyleyeyim mi? Eldivendense temiz bir eli tercih ederim.
Yani
Yani sonuçta bu plastik malzeme.
tabii.
İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Daha doğrusu petrol ürünü var.
Tabii tabii.
Ne olduğunu biliyoruz açıkçası.
Aynen aynen öyle hocam.
Ondan sonra bir elin lezzeti geçmesi mevzusu var ya. Onu tercih ederim ama insanlar tabii özellikle pandemi döneminden sonra el yerine eldiven tercih ediyor.
Biraz tabii tabii biraz daha eldivenli tercih yükseldi.
Burdur şişten farkı ne Isparta şişin?
Isparta şişimizin biraz daha Burdur şişten farklı olarak bizimki biraz daha yağ oranı kalın ve yağ oranı yüksek.
Hı hı. Hep dana kullanıyorsunuz değil mi? Kuzu yok sizde.
Tabii tabii kaburga.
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 Hı hı.
Kaburgadan kullanıyoruz.
Evet.
Kaburga but şekline karışarak kullanıyoruz.
Anladım.
Efendim şişlerimiz.
Pide için gelmiştim ama buranın Isparta şişi, Burdur şişine yakın bir tadı var. Tarifi var daha doğrusu tadı derken. Şimdi bir tadına bakalım. Biraz soğuttuk bunu ama şöyle göstereyim. Burada her şey danadan yapılıyor. Yağlı falan güzel ama yine de buranın pidesi çok ön planda. Bir de buraya yerel bir üreticiden doğal, geleneksel yöntemlerle yapılmış yoğurt ve kaymak geliyor. Yoğurdu az önce bir çatalladım. Ya böyle bir şey yok. Hem tatlılık hem yoğurdun yağlılığı Kıvamı bayağı başarılı, bayağı iyi. Buraya gelirseniz kesinlikle yoğurt isteyin, o yüzden söylüyorum. Bir de kaymakları var. Ben bir şey söyleyeyim. Yoğurt konusunda o kadar iddialı bir durum ki işte mascarpone peyniri vardır ya İtalyanların. Ona yakın. Kaymağın da yağlılığı falan güzel ama yoğurt olağanüstü burada. Isparta şişi de denemek istedim. Pide daha önde. Net olarak söylüyorum, pide tam bir lezzet bombası. Bu köftenin de 190 gram porsiyonu ve fiyatı da 130 lira. Burada standartları oturmuş güzel bir dükkan var. Bizim Türk mutfağının maalesef en büyük sorunu standartı oturtamamak. Mesela gidersin Kars gravyerini yersin. Hiçbir denetim, hiçbir standart olmadığı için farklı farklı ürünler 7 ayda olgunlaştırılıyor. Normalde 12 ay, 18 ay, 30 ay olgunlaştırılması gerekiyor. Mesela hatırlar mısınız bilmiyorum. Parmesan peynirinin hikayesini çekmiştik İtalya'da. Orada öyle peynirler vardı ki yoğun kıvamlı, çok lezzetli hale geliyor. Bu standartları Türkiye'de oturttuğumuz sürece muazzam yerlere girer. Mesela burası 100 yıl, 200 yıl yaşar. Neden? Zaten 3. kuşakmış sanırım. Çünkü standart belli, ürün belli. Kaliteli ürün alacaksın, o standartları oturtacaksın. Ardından lezzetli hale gelecek ve bu yüzyıllar boyunca bozulmayacak. Yapmamız gereken tek şey standartlarımızı oturtmak. Adana kebabının standartı yok mesela. Burada adam standart oturtmuş, o güzel. Tadını çıkarıyoruz. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kültürü koruma anlamında da Ferah Kebap'ın duvarında bunları göreceksiniz. Gül toplayan aileler, halı dokuyan bayanlar, istasyon caddesi, yani Isparta ile ilgili birçok şeyin fotoğraflarını da duvarına asmış ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bize hediye ettiği Cumhuriyet 100 yaşında, ruhu şad olsun. O da burada. Atatürk Isparta'daki fotoğrafları. Böyle bir lider çıkartmışız. Çok gururluyum. 100 yılımıza geldik. Nice yüzyıllara Cumhuriyet yaşasın. Geldi masamıza. Isparta kebabımız, Isparta şişimiz, kabune pilavımız, pidemiz. Burası Isparta'ya dair birçok şeyi bulacağınız hoşaf ve sunulduğu bakır. Birçok yemeği bulacağınız bir yer ve hep geleneksel yöntemlerle yapılıyor. Burada özellikle hani mesela bu tandırı nerede yersiniz? Farklı şehirlerde hani benzer yemekler nerede var? Bir kere Denizli tandırı var, değil mi? Bir kere ardından gidersiniz Kastamonu Taşköprü'de böyle bir kebap var. Siirt'te, Bitlis'te var. Aydın Dalama'da var. Bu tip yerlerde bunu kebabı bulursunuz. Ama her bölgenin kendine has yorumları vardır. Bu bölgede, yani Denizli Isparta'da çok daha iyi yaparlar. Mesela açık konuşacağım. Aydın Dalama'daki biraz daha haşlama gibiydi ve yağlılığı düşüktü. Ama bu tip yerlerde biraz daha durum farklı yere geliyor.
Hani bir şey var ya orada. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz diye. Böyle elinizi bulaştıra bulaştıra yiyeceğiniz bir yemek. Hemen Isparta şişini göstereceğim size buranın. Suluğa bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Sonra Ayhan yemesin. Ayhan zayıf kalsın. Nasıl yemesin? Çok iyi. Yağlı. Baharat hemen hemen hiç yok. Ve kıvam çok iyi. Bir şey söyleyeyim. Ben burada Isparta kebabını size yoğun olarak anlatacağımı düşünüyorum ama şiş de bayağı başarılıymış. Sonra gelsin kabune pilavımız. Tel tel dağılmış bir et görüyorsunuz. Altında da pilav. Normalde bu düğünlerde bildiğim kadarıyla verilen. Buranın geleneksel bir pilavı. Ve şunu söyleyeyim. Ispartalılar düğünlere giderken bile çok şanslı. Tereyağı bol, nohutlu, güzel pilavı dönüşmüş. Son olarak peynirli pideyi göstereceğim. Peynirden başka hiçbir malzeme görünmüyor. Şuradan şöyle bir kayık alayım. Bu da güzel, lezzetli ama ben size hemen fiyatlarından bahsedeceğim. Ve yavaş yavaş bunun tadını çıkartmak istiyorum soğumadan. Isparta kebabı 200 lira arkadaşlar. Bu kebap 200 gramı, bu kaç gram bilmiyorum. Belki biraz daha yüksek gramdır. Şiş köfte 130 lira, Isparta şiş. Pide, kabune pilavı 60 lira. Pidelerde peynirli 64 lira. Isparta genel olarak diğer mekanlarda da göreceksiniz. Genel olarak işte Antalya'ya göre, Ankara'ya göre, İstanbul'a göre çok daha fiyatlar uygun. Küçük şehir olmasının avantajını yaşıyor. Bir yerde bir tepki göstermek zorundayım. Sizlere değil, siz değerli, gerçekten aklını kullanan, çok değerli yorumlar yapan, eleştirirken doğru eleştiren, hakaret etmeyen dostlarıma büyük saygım var. Hepinizi çok seviyorum. Ama maalesef aşağıya apır sapır, hiçbir bilgi sahibi olmadan, hakaret dolu, restoran sahiplerine, bana yapılan yorumlara nefret ediyorum o insanlardan. Hakikaten o insanlarla aynı dili konuşmak, aynı bayrak altında yaşamak benim için utanç verici. Şimdi bu mekan sahibiyle aramız çok iyidir, çok severim. Çok da naif, beyefendi bir adamdır.
Tabii ki eleştiri de çok açıktır. Ama geçen seferki videomuzda öyle hakaretler etmişsiniz ki veya değişik videolarda daha doğrusu benim dışında yapılan videolarda da işte ah, tahtada kesiyor, tahtada kesilir mi falan işte bir sürü bir hakaretvari yorumlar yapılmış. O yüzden içeride çekim yapmadık bu sefer. Geçen seneki videodan ufak ufak atacağım nasıl yapıldığına dair değerli dostlarımın görmesi açısından. Ama o soysuz diyeceğim artık o insanları hakaret eden. Yani düşünsenize ya bu adamların anası babası yok mu? Bu yorumları görmeyecek mi? Ardından sizi işe alan adamlar bu yorumları görünce utanmayacak mısınız? Evladınız böyle yorumlar görse, böyle hakaret ettiğiniz akıl dışı utanmayacak mısınız? Beho soysuzlar. Neyse, çok gerildim o konuya. Beyefendiyi çok üzmüşsünüz. İnanılmaz naif bir adam, inanılmaz tatlı bir adam. Dolayısıyla böyle bir durum var. Dediğim gibi eski videodan bir tık böyle alınacak. Şöyle aldık. Hamurumuz hazır. Dediğim gibi her taraf burada tertemiz. O şekilde ilerliyorlar. Elle açıyor ustam hamuru. Şurada da malzemeler var.
Evet, burada da bunlar soğutucu ünitenin içerisinde yaz kış bu soğutucu ünitenin içerisinde duruyor.
Evet. Çok güzel.
Anlık kullandığımız ürünler.
Hı hı. Çok iyi. Evet. Çok iyi. Odun fırına girecek. Ardından hazır hale gelecek.
Isparta'mızda özellikle düğünlerde çok yenilen yemeğimiz var. Kabune pilavımız var.
Bakır bir tepside yapılıyor herhalde. Bakır mıdır?
Evet, bakırda bizim eski şeyler hep hoşaf kaplarımız olsun.
Hı hı. Süper. Evet.
Bu da kabune diye yöresel bir nevi bizim anlayacağımız şekilde etli pilav diyebiliriz.
Hı hı. Evet, tane tane pilav.
Evet, tane tane pilav.
Tandırımsı bir et var içerisinde.
İçerisinde et var.
Hı hı.
Evet.
Bu şekilde geliyor. Yine geleneksel bir sunumları var.
Evet. Sunumlu tereyağlı. Bu da özellikle tereyağlı, karabiberli sunumu yapılıyor.
Çok güzel. Burada sanırım lezzetsiz hiçbir şey çıkmayacak ya. Her şey böyle yağlı yağlı böyle çok güzel görünüyor.
Evet. Allah razı olsun.
Masada biz coşacağız.
Sağ olun.
Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim dilimizde geçmiş bazı kelimeler vardır. Mesela eşek hoşaftan ne anlar? Aslında onun doğrusu eşek hoş laftan ne anlar? Yani eşeğe diyorsun ki normalde dürt, kaba konuşarak hadi devam et, kırbaçlıyorsun falan. Eşek gidiyor. Sonra başka bir gün atalarımızdan bir tanesi demiş ki ya bu kadar hırpaladık hayvanı biraz da kibar konuşalım. Hadi canım, hadi biraz devam et kırbaçlamadan. Devam etmiş. Bakmış anlamıyor. Demiş eşek hoş laftan ne anlar? Sonra hoşafla bağdaştırmışlar ama eşeğin bence hoşafla falan ilgisi yok. Burada hoşaf ferahlatıcı, dengeleyici, damakta bıraktığı hisle beraber 10 numara hale gelmiş. Tatlarımız geldi. Kaymaklı kadayıf ve un helvası. Şöyle kaymağından alalım. Tatlıda önemli olan şey bence şerbet seviyesi. Şerbet az olacak, fazla olmayacak. Çok az da olmayacak tabii, dengede olacak.
Ben çok tatlıcı biri değilimdir bu arada. Altını çizeyim. Bu kadar yemeğin üstüne kadayıf şerbeti biraz daha ağır olabilir. Bence helva tercih edebilirsiniz. Şerbetle beraber. Bu mekanı tadını çıkaralım. Ardından devam edeceğiz. Isparta'da başka neler yiyebilirizin cevabını bulmaya. Isparta klasikleri haline gelmiş salepte. Geçen de buraya geldiğimizde böyle kışın başladığı dönemlerde ve lezzetli bir salep içmiş oluyorsunuz. Fiyatı 50 lira. Bitiriyoruz, devam edeceğiz. Merkezde gezmeye devam ediyoruz. Burada bir tane de turşucu var. Bakın. O müthiş film. Allah rahmet eylesin her ikisine de. Sirke limon diye bayağı kızmışlar. Kavga etmeyin. Çiftlere söylüyorum. Biraz sirke koyun, biraz limon koyun. Dengeyi bulun. Ama evin tadını kaçırmayın. Turşu da deneyelim hadi bakalım. 450 bin nüfuslu bir yer Isparta. Tam 4000 yıl önce kurulmuş Luviler tarafından. Luvi topluluğunu biliyor musunuz? Anadolu'nun en eski yerleşen topluluklarından birisi. Çok savaşçı bir toplum değil. O yüzden böyle kaybolup gitmiş ama tarihte, eski tarihlerde yeri çok büyük. Turşu her tarafta turşu. Açıkçası sirkeden yediğiniz tüm turşularda tamam bazıları çok doğal böyle fazla doğal görünüyor ama yediğiniz tüm turşular hemen aynı seviyeye geliyor. Çok farklılık anlama şansınız yok. <coughs> Hafif de acılı aldık. Şimdi bunları bitirelim. Bir kahve içelim. Ardından son kebapçıya doğru gidelim. Kıymetli dostlarım, Isparta'da ne yenir videosunun sonuna geldik. Açıkçası 3-4 tane daha mekan denedik bu yayınladıklarımızın dışında. Ama bence en iyileri bunlar benim damak tadıma göre. Fiyatlarını anlattım, restoranların nerede olduğunu gördünüz. Ayrıca Instagram hesaplarını aşağıdaki açıklama bölümünde bulabileceksiniz. Yavaş yavaş videoyu sonlandırıyoruz. Videoyu beğendiniz mi?
Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Isparta Antalya'ya 1,5 saatlik mesafede 107 kilometre, 110 kilometrelik bir yolda. Antalya'da yaşıyorsanız zaten rahatlıkla ziyaret edin. Ama Antalya bu bölgeye yolunuz düşerse yine burayı bir lezzet noktası olarak, rotası olarak kesinlikle listenize alın. Yavaş yavaş videoyu sonlandırıyoruz. Sevgiyle kalın efendim. İyi ki varsınız.